Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün konu başlığımız birçok kardeşlerimizin uzun zamandır beklemiş olduğu Jandarma Genel Komutanlığı'nın 2021 yılında Ekim ayında 1 Ekim ile 10 Ekim arasında alım gerçekleştirmişti. Gerekli kriterlere, gerekli şartlara uyan kardeşlerimiz başvurusunu yapmaya hakları vardı. Lojistik bölümü ayrı, asayiş ayrı, komando ayrı, bu bölümlere başvurularını yapan kardeşlerimiz Kasım'ın sonuyla Aralık aylarında Ankara Beytepe'de gerçekleştirilmişti. Aday 2 gün boyunca mülakatlara davet edildi. İlk gün spor mülakatlarını yerine getiren aday ikinci gün ise sözlü mülakatlarına davet edildi. Ve aradan geçen arkadaşlar şu anda Kasım aylarında, Kasım'ın sonunda bir kısmı mülakatlara çağrıldı. Çoğunluk olarak %70'i ile %80'i olan adaylar Aralık aylarında mülakatlara davet edildi ve Aralık'ın sonunda mülakatlar bitti arkadaşlar. Şu anda yaklaşık 50 gün, 55 gün oldu. Herkesin merakla beklediği mülakatların sonuçları ne zaman açıklanacak? Artık sabırlarınız da kalmamış bulunuyor. Bizler de bunu iyi biliyoruz arkadaşlar. Hangi duygular içerisinde olduğunuzu çok yaşadık. Biz de bu durumlarla geçmişte yaşamıştık. Şimdi arkadaşlar bu sene gerçekten çok farklı olaylar gerçekleşti. Zaten bunu 2021 yılında yaşadık. Ondan sonra 2022 yılında ise yaşamaya da devam ediyoruz. Aradan 50 gün geçmiş. Siz buna kaba hesap olarak 2 ay söyleyin. 2 ay boyunca herkes mülakat sonucunu bekliyor. Bizler de bekliyoruz. Sıkı takip ediyoruz. Bilgi almaya çalıştıkça sizlere bilgiyi zaten aktarıyoruz arkadaşlar. Muhtemel olarak Şubat'ın sonuna doğru arkadaşlar mülakat sonuçları paylaşılacaktır. Asil olan belli olacak. Yedek olan belli olacak. Yani Şubat'ın sonuna kadar %90 oranında mülakat sonuçları açıklanacaktır arkadaşlar. Hani endişenizi anlıyorum, sabırsızlığınızı anlıyorum. Sizler de biraz bu konuda anlayış gösterirseniz ülkemizin ekonomik durumu olsun, bazı kaos durumları olsun, sıkıntılar olduğu için bu gibi sıkıntılar da meydana gelebiliyor. Atıyorum, örnek veriyorum, kar yağışı oldu, insanlar telef oldu, rezil oldu. Hepimiz rezil olduk. Yani bu süreçler bazı şeylere engel olduğu için bazı sıkıntıların bitmesi gerekiyor arkadaşlar. %90 oranında Şubat sonuna kadar açıklanmış olacaktır. Sizler de artık Şubat'ın sonundan, Mart'ın başından artık sağlık raporlarını yerine getirirsiniz. Bu süreçte ise yakın bir zamanda da eğitimlerinize gidersiniz. İyi düşünün, pozitif düşünün arkadaşlar. Olumlu düşünün, kötü düşünmeyin yani. Herkese hayırlı günler, kendinize iyi bakın.